Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun yepyeni muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuzun ekiple birlikte muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.